Arkadaşlar bakın bu canları görüyor musunuz? Bakın. Bu canlar. Bakın bunlar bizim buranın canları değil. Bunlar buraya atılmış. Seydişehir'e atılmış çünkü bunlar küpesiz. Geçen bizim burada kısırlaştırma ekibi oldu. Buradaki canların hepsi çoğu kısırlaştırıldı. Bunlar yeni gelmiş, atılmış. Görüyorsunuz. Kim attı, niye attı bilmiyorum. Ama yazık günah yani. Şunları niye atıyorsunuz ki oradan buraya?
Evet. Evet.
Görüyorsunuz değil mi? Yeni gelmiş.
Evet.
Hepsi küpesiz, hiç değil yani. Yabancı bunların hepsi.
Herhalde barınağa gidiyordun. Bunları görünce yem mi veriyor?
Evet, barınağa giderken gördüm. Görüp de mama vermek istedim.
Evet.
Aç diye. Sevecen bunlar da yazık. Baksana sevecen hepsi.
Hmm.
Ele de geliyorlar. Bunları barınağa götüreceğim. Burada koymak istemiyorum.
Götüreceksiniz barınağa.
Götüreceğim. Burada koymak istemiyorum bunları.
Hı.
Baksanıza. Çok tatlı.
Peki bu dışarıdan gelince buna nasıl bir önlem almak lazım ya? Bunu dışarıdan koyuyorlar, bırakıyorlar.
Vallahi ona önlem alamıyoruz çünkü atılıyor. Kimin atıldığı belli değil. Ne zaman atıldı?
Heh.
Gece atıyorlar. Karanlıkta belli olmuyor kimin atıp koyduğu.
Evet.
Ondan dolayı kimin attığını bilmiyoruz. Bilsek yazık yani.
Bilsek evet.
Şu, burada barınak vardı, ondan buraya atıyorlar. Seçe'de barınak var, nasıl bakılıyor?
Hmm.
Yani bakılsın, ben bakarım, seve seve bakarım ben bunların hepsine. Ama insanlar biraz bana destek olsunlar lütfen.
Evet. Tamam.
Biraz destek yardım istiyorum bu canlar.